Erkekler dans etmesin dedim diye bir hafta Twitter'da konuşuldu. Etmeyin kardeşim, etmeyin. Bu benim kişisel fikrim. Kulüpte benim karşımda dans etme.
Nasıl bir şey denk geldik hani böyle kıvrak falan.
Etme ya. Hiç fark etmiyor. Sevmiyorum dedim diye neler yazdılar. Bu benim fikrim ya.
Bunun hayalini bile sevmiyor musun? Yani başına gelmedi böyle bir şey.
<laughs> Gece kulübü fobim varmış değil mi?
Düşünüyorsun kendini.
Bakmıyorum kimseye. Yani hoşuma gitmiyor. Sen iyi dans eder misin?
Yok, edemem.
Sen? Sizi hiç oturtamadım zaten karşımda böyle.
Hiç biz kazma gibiyiz biz ya.
<laughs> İşte olması gereken.
Evet. Evet.
Hala TikTok'ta dalga geçenler var. Danla işte cins odasını yudumlarken ben falan diye dans ediyorlar.
Ha evet, gördüm.
Akım yaptılar. Sonra bana diyorlar ki niye senin bu kadar kalkık? Kalkık çünkü çok basic bir cümle kuruyorum ve sen bunu bir hafta konuşuyorsun.
Evet. O kadar yakından izliyorlar ki seni.
Ben de şey oluyorum, ne desem olay deyince yine ben suçlu oluyorum.
Yine sen.
Hayır ama ne desem olay yapan sensin.
Evet.
<laughs>
Şimdi ama düşünsenize benim gece kulübüne girdiğimi erkekler. <laughs> Bir durulurlar gibime geliyor.
<laughs> Doğru, sen
Hazır ol da bekliyor.
Bir utanırlar gibime geliyor.
eğlenceyi kaçırıyorsun değil mi içeride?
<laughs>